Her yedi kişiden beş kişi bizim getirdiğimiz içme suyu suyunu kullanıyor.
Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya diyebilir.
Biz ne içiyorduk yani? Su içmiyor muyduk?
Evet,
Mazot, mazot mu içiyorduk?
Jandarma sen, ah bir bilsen, sana ne iş verdiler? Belki bir gün bakan sana köylünü kurşunla der. Belki...
Teşekkür ederiz Sayın Çam. Tövbe.
Kurbanam kalın kaşına, taç yakışan başına. Bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına.
Mesir Viagra değil. Mesir kuvvet veren bir iksir.
Şaka gibisiniz gerçekten.
Yaşasın kötülük.